Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı muhteşem ikili, muhteşem görüntüler, yepyeni bir video yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilimiz olan Kanal 7'nin fenomen dizilerinden biri olan Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız, yeni kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.